Düşme. Merhaba arkadaşlar. Bugün yeni boncuklu silahımın kutu açılımını yapacağız. <laughs> Çok uzun. Çok mutluyum. Bir anlık geldi. Şimdi bıçağımı getirip açıyorum paketimi. Bekleyin.
Evet.
Kapatmayın sakın videoyu. Evet. Aldım bıçağı. Şimdi açıyorum. Çok mutluyum. Normalde yarın gelecekti. Şimdi geldi. Bakalım bakalım nasıl bir şeymiş.
Anca çok iyi açıyor arkadaşlar.
Mercan da konuşu çok merak ediyormuş duyduğunuz gibi.
Evet.
Açıyorum.
Bence de
Çıkmadı ya.
Şimdi yapacağız.
Açıyorum Mercan, bekle.
Acaba
Bekle Mercan, bekle bekle bekle.
Bedeyin arkadaşlar. Adis daha açıyor.
Ben şunu açıp geleyim. Açtım arkadaşlar. Şimdi kargonun direkt kartonunu çıkarma zamanı. Çok heyecanlıyım.
Ben de.
Şöyle hiç kutuyu açmadan çıkar mı oradan? Bence çıkmaz. O zaman kutuyu keselim. Ya da şuradan bir şeyler yapabilir miyiz bunu? Dur bakalım.
İsasını yapabilirsin abi.
Bekle Mercan.
İsasen.
Benim bunu açmam gerekiyor ya.
Ben es bir tane bilmiyorum. Acaba bunu
Evet Mercan bayağı pişirmişler. Ben açıyorum, açma yerini buldum arkadaşlar. Öyle bir paketlemişler ki çok güvenli geldi. Tralala, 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 tralala. Gördüğünüz gibi o kadar iyi paketlemişler ki açılmıyor.
Oho!
Çok tehlikeli işlere girişiyorum şu an.
Acaba abi biraz.
Şimdi diğer tarafta kaldı mı? Kaldı tabii ki. Evet. Kargonun kartonunu açtık. Bekleyelim. Arkadaşlar açtık. Açalım kutumuzu. Şu an paketiyle şöyle bir bıçakla açmamıza gerek yok bunu.
Bu
Çok heyecanlıyım. Çok heyecanlıyım.
Bence. Bence çok heyecanlıyım.
Oo, çok güzel.
Hadi daha bir şey ya.
Ama yanlış mı göndermişler ya?
Tam.
Yanlış mı göndermişler silahı?
Sesi yok bence.
Ha. Ha tamam, tarafta gördüğümüz gibi tamam. Arkadaşlar burada kurma kolu buradaydı. Burada şeyi de var.
Sesi var.
Aa, AK-47 miymiş bu? Ben alt face sanıyordum. Tamam. Şimdi hangi tarafından takıyoruz acaba? Şimdi bu içeride durmuyor. Demek ki bunu şöyle bir şey içeri mi sokmak lazım? Öyle bir şey yapmak lazım bence. Ama mermisini de buradan koyuyormuşuz. Burası ne?
Bilmiyorum.
Şimdi bunu çözmemiz gerekiyor. Şunu böyle koydum ama bu ikide bir düşüyor mu? Şöyle çeksem çıkıyor mesela. Oyun oynuyoruz diyelim. Şöyle bir anda düşer yani. Bunu çözmem lazım benim.
Bu tane.
Bence güzel. Süngüsü de var. Bak düşüyor.
Bunu bu set ya.
Olmadan yapamayız. Olmadan içine boncuk koyamayız Mercan.
He, anladım abi.
Çok güzel.
Bir de daha bir şey bu güzel.
Bence silah çok güzel. Ben bunu bir yani video içine çözeceğim de video uzar mı? Şunu böyle koydum.
Acaba. Acaba.
Ne yapıyoruz bunu mesela?
Bilmiyorum ki.
Veya yanlış mı taktık bunu? Onu çekerken çıkıyor işte.
Oldu mu acaba?
Doğru mu taktık şimdi?
Aa, gitmiyor.
Oldu bu arada. Çok güzel bir silah değil mi? AK-47 be. Yanında şey falan gelmedi. Mermi. Ben onu anlayıp boncuk almışım. Hemen boncuklarımı getiriyorum. Şöyle süngüsü de var. Üçüncü kez söyledim. Buradan dürbünüyle de alabilirsiniz nişan. Şimdi bekleyin, ben bunun boncuklarını getiriyorum. Arkadaşlar buldum mermileri. Zaten umarım şeydir. Aynı boncuk tipindendir. Şimdi çıkarıyorum. Böyle <laughs> keskin nişancıymış gibi de kullanabilirsiniz. Çok güzel.
Evet. Bence de artık.
Böyle bayağı mermi alıyor yani.
Evet.
Alayım mermileri, yükleyeyim şimdi.
Amin.
Amin mi?
Amin. Amin. Evet. <laughs>
Şöyle yüklüyorum şu an mermilerini.
Amin mi? Amin. Amin.
Kaç oldu? 3 oldu. 3 beklesin o zaman.
Boncuklar zaten burada.
Bekle Mercan, dokunma onlara.
Tamam. Testimandi.
Şimdi arkadaşlar dışarıya doğru değil de şimdi Mercan arkamda dur, tamam mı?
Tamam.
Sakın önüme de geçme.
Tamam.
Yoksa çok kötü yaralanabilirsin, tamam mı?
Tamam.
Geç geriye şimdi, gel.
Tamam. Hemen boncukları da al, tamam mı?
Silahımız burada. Boncuğumuz içinde. Çekiyorum tetiğini.
Tamam. Buyurun.
İçinde. Şimdi kartına vuruyorum.
Tamam.
Gel.
Tamam. Burada.
Buralarda delik açtı gibi.
Burada. Bak buldum.
Tamam da niye bu bütün mermileri döküyor acaba ya?
Amin mi?
Dur. Devam ediyoruz.
Tamam.
Silahımız burada.
İkide bir düşüyor ama bu bak. Ben çözemedim bunu.
Ben belki bazı
Şöyle koyduk dikkatlice. Bak bundan sonra yine çıkarsa artık geldi mermim. Git Mercan.
Tamam.
Git.
Tamam. Sonra dur ben seni bağlayayım.
Al geç. Hadi git.
Tamam. Tamam.
Nerede olduğunu görmedim şu an. Gelin inceleyelim nereye gitti mermiler.
Amin abi. Amin abi.
Şöyle bir yerleri delmiştir herhalde. Diğer tarafı hiç delik mi? Ben buna başka bir şey bulayım. Evet, başka bir şey bulamadım ama buradaki şeyin altını çözdüm. Buradaki şey de geriye koyduğumuzda sabit kalıyormuş, düşmüyormuş. Şimdi zor bir şekilde şey yaptım. Tabletimi nereye atıyoruz şimdi? Kartona atalım işte. Şey çekelim. Tamam, bitir video, bitir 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 videoyu.